Ne kadar ne kadar sıkı sarmışlar ayol. Aa, aç aç bitmedi. <laughs> Bir kargoyu açamadım. Şuraya bak. Dur bakalım bir açalım. Ay bakalım. Kırmızı istemiştik. Bakalım. Değil mi? Kırmızı yoktu. Bakalım. Evet. Şimdi şöyle açalım bakalım. Önceden bu çaydanların altını, alt kısımlarına kapak da koyuyorlardı. Evet, içi bayağı geniş. Şu kısmını da eli yakmasın diye şey koymuşlar. Ha, bu çıkabiliyor. Evet. Şu olay güzel. Gerçi ben pek onu kullanmam ama dursun. Evet. Gayet güzel. Bir tane lacivertimiz vardı bizim ama beyazı da güzelmiş. Ama tabii ben kırmızı sevdiğim için kırmızısını aldım.